Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, tam şu kısmı okuyordum. Bu ikinci bölüme böyle başlayalım. Ee, şeyden bahsediyorduk. Ee, İbn Kayyım el-Cevziye'nin e, Tuhfetul Mevdud adlı kitabından bahsediyorduk. Ee, burada Basim Musallam'ın şöyle bir tespiti var. Diyor ki İbn Kayyım'ın Tuhfe'de nesli ele alışı bilim ve din arasındaki ortak yaşarlığın en çarpıcı örneğidir. Burada Hipokrat'ın sözleri Kur'an'ı ve Hazreti Peygamber'i açıklarken Hazreti Peygamber de Hipokrat'ı açıklar ve böylece tek bir kesintisiz söylem ortaya çıkar. Bu noktada Hazreti Peygamber'in ve Kur'an'ın ifadeleri ile Hipokrat'ın ve Galen'in ifadeleri arasında tam bir uyum söz konusudur. Kaynağı Allah'ın sözleri olan İslami hadislerin yorumlanmasında ümmetin en muhafazakar kesimine mensup olmasına karşın İbn Kayyım, pagan bir Yunan olan Hipokrat'ı doğrudan ana bilgi kaynakları arasına katmayı mümkün görmüştür. Ve buna dayanarak yazar diyor ki, e, Tuhfetül Mevdud'daki on altıncı bölümün içeriği ilk Müslüman hekimlerin Helenistik kaynaklardan elde ettikleri tıbbi bilginin felsefecilerle, hekimlerle ve bilim insanlarıyla sınırlı olmadığının açık bir göstergesidir. İbn Kayyım el-Cevziyye örneği alandaki diğer düşüncelerle birlikte Helenistik kökenli hijyen ve pediatri düşüncelerinin dokuzuncu onuncu yüzyıllarda Arapçaya tercüme edilmesinin ve onuncu ve on birinci yüzyıllardan itibaren İslami tıp eserleri içerisinde soğurulmasının ardından daha geniş çaptaki din alimleri çevrelerine yayıldığını ve dahil olduğunu ispatlamaktadır, diyor. Evet. Yine mesela e, yazar El-Gazali'den bahsediyor. O da mesela İslam dünyasına görüşleriyle damgasını vurmuş bir düşünür. Yaşadığı devirde e, bir buhran geçiriyor çağ e, ve kendisi e, bu buhrana karşı e, kalemiyle mücadele eden bir alim. Onun da mesela düşüncelerini Helenistik düşüncelere, pratiklere dayandırdığına dair yazarın iddiası var. E, bu e, manada işte pediatri ve çocuk yetiştirmelerinde, yani hem teoride hem de pratikte, tekrar edelim, Helenistik e, kaynaklara ve bilginlere e, işaretler var. Tabii bunları yaparken daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi İslami etik dikkate alınıyor. Yani her şey direkt mesela alınmıyor. Mesela şöyle bir şey var. E, bu Helenistik çağda yeni doğan bebeğin yaşamını çok az önemsemek, bebekler arasında acımasızca tercihte bulunmak, hasta ve zayıf bebeklerin yaşamayı hak etmediklerini düşünmek ve bu ön kabulle yaklaşmak yaygın olduğu halde e, Müslümanlar e, bağlı oldukları kitap dolayısıyla bunu reddediyorlar. Yani bunu direkt almıyorlar. O yüzden hani ilk videoda bahsettim. Her düşünceyi de alıp, her uygulamayı da alıp da kullanmıyorlar. Mihenge, İslami ölçüye ve sünnete uyarak bunları kullanıyorlar. Sonra mesela Helenistik geleneğin başka bir dalının izinden giden İslami pediatri eserleri bebeklerin ve çocukların fiziksel olduğu kadar psikolojik açıdan da kendilerine has olmalarının, dolayısıyla da çocuklara yönelik muamele ile yetişkinlere yönelik muamelenin farklı olduğunu da bahsediyor. Yani bunu alıyorlar. Bunda Helenistik kaynaklardan öğrendikleri. Ee, İbn Kayyım el-Cevziye'nin doğum ve çocuk gelişimi ile ilgili evreleriyle ilgili bilgileri var. Bu konuda birkaç tane bilgi paylaşayım. İbn Kayyım el-Cevziye'ye göre doğum bebek için bir travma. Rahimdeki işte koruyucu ortam, ceninin gelişmesini, güçlenmesini ve doğum sonrasında yaşamı tehdit edecek zorluklara karşı koyabilmesini sağlıyor. İşte bedenin özellikle de sindirim ve solunum organlarının hızlı uyumunu gerektiren ani dönüşüm bebeği çok büyük tehlikelere maruz bırakabiliyor. Bu bakımdan yeni doğan bebekler başka yere dikilmek üzere olan bir ağaç gibi, ağaç dalı gibidirler. O yüzden de onlara özverili ve dikkatli davranmak gerekiyor yeni doğumda. Hatta İbn Kayyım el-Cevziyye on altıncı bölümde diyor ki ebeveynleri bebekleri ilk üç ay boyunca gezdirmemeli, fazla hareket ettirmemeli. Çünkü zaten doğumla birlikte bir travma geçirmişler bebekler. Ee, rahimin o koruyucu hani etkisinden e, kurtulmuşlar. Bilmedikleri bir dünya, tehlikelinde olduğu bir dünya. Henüz hani psikolojik ve fizyolojik olarak alışık değiller. O yüzden de ilk üç ay boyunca onları fazla hareket ettirmemek gerekiyor diyor. Ee, bunun yanında mesela hani e, elbette ki e, işte çocuğun ana rahmine düşüşünden doğum, doğum süreci, hamilelik süreci, işte doğum anı, çocukluk, ergenlik, yetişkinlik, işte ölüm, tekrar diriliş, kıyama kadar, kıyamete kadar olacak bütün evrelerde incelenirken ilahi, ilahi irade ışığında inceleniliyor. Yani evet, Helenistik kaynaklardan istifade ediyor ama bunun yanında da Kur'an ve sünnet çizgisinde bütün evreleri dikkate alıyorlar. Yine mesela enteresan İbn Kayyım el-Cevziyye mesela çocuğun ilk doğduğu zaman neden ağladığı ile ilgili iki tane teorisi var. Bir tanesi diyor ki ağlamayı acı veren doğum deneyiminin bir sonucu olarak değerlendiriyor. Bir de ikinci olarak da işte şeytanın bebeğin beline dürtmesine karşı bir tepkidir diyor. Bu şekilde değerlendiriyor. Ee, çocuğun psikolojik gelişimiyle ilgili e, Tuhfetül Mevdud'da da on yedinci bölümde şöyle diyor. Eee İslami tıp hani eserlerine ki bunlar da Hipokrat'ın çocukluğu dört alt bölüme ayırmasından esinlenmiş diyor. Ee, mesela hani şeyi bahsederken işte e, insan yaşamının çeşitli evrelerine dair geniş bir e, bahis çerçevesinde işte çocuk psikolojisinden bahsediyor ya. Burada diyor Hipokrat'ın e, çocukluğu dört bölüme ayırmasından etkilenmiş. E, fakat hani e, çocukluğun ve çocukların tedrici gelişiminin e, karmaşıklığına dair de fikirler beyan ediyor. Mesela İbn Kayyım el- Cevziyye de e, çocuk gelişimini dini açıdan iki önemli evreye ayırıyor. İşte bunlardan birinci evre işte çocuğun iyi ve kötüyü birbirinden ayırt etme yetisini kazandığı zaman, yani mümeyyizlik evresi. Ee, çocuğun hani anlama ve kavrama kabiliyetini nitelendiriliyor, nitelendiriyor bu evre. Bu üç ile on beş, on yaş arasında değişen e, şey, e, yaş aralığı. E, fakat hani bunun e, bireye göre değişebileceğini de kabul ediyorlar. Yani illa hani üç ile on yaş arasında kesindir diye bir şey yok. Ee, yine mesela e, buluğun başlama devresi var. Bu da on beş yaş e, başlangıç olarak görülüyor. Fakat bunun yanında yine dediğim gibi bireysel farklılıklar da dikkate alınıyor. Böyle hani çocukluğu ayırırken e, e, çocukluğun ve iyi kötü birbirinden ayırma evresi, daha sonra da ergenlik. Bununla ilgili de e, ortalama bir yaş belirtiliyor. Fakat e, bunun bireysel farklılıklar dolayısıyla ileri ya da geri yaş durumuna düşeceğinden de e, şey yapıyorlar, onun altında çiziyorlar. E, yine mesela çok enteresan, e, bu çocuğun yaşamın ilk dönemlerini yine on yedinci on yedinci bölümde bahsediyor. E, yazara göre birincisi çocuğun gülümsemesi, ya bebeğin gülümsemesi, bu çok önemli. E, bebek kırk günlükken gerçekleşen gülümseme çok önemli. Bu, bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bebeğin öz farkındalığının başlangıcının bir göstergesi ve zihinsel gelişiminin başlangıç noktası diyor. Yani şu anki tıp çocuğun gülümsemesini nasıl değerlendiriyor bilmiyorum ama bana enteresan geldi. Ee, sonra mesela İbn Kayyım el- Cevziyye çocuğun zihinsel gelişimiyle bağlantılı olduğunu e, kabul ettiği anlaşılan ancak maalesef ayrıntısıyla ele almadığı bir ikinci olgudan da bahsediyor. Bu da şey, bebek iki aylıkken görülen rüyalar. Yani bir çocuğun gülümsemesi, bir de çocuk iki aylıkken gördüğü rüyalar. Fakat bunlarla ilgili ayrıntılı bir bilgi vermemiş. Yani bu da çocuğun zihinsel gelişimiyle ilgili bir veri.
Ee, sonra mesela İbn Kayyım el- Cevziyye bebek bakımı ve çocuk yetiştirme hakkında da a, bilgiler vermiş. Ee, on altıncı bölümde iki anlayışa dayanıyor bu bilgilerde. Birincisi çocukların yetişkinlerden farklı, kendilerine has ihtiyaçlarının olması, özel ilgi ve bakımı hak etmeleri. Yani çocuğa özgü bir beslenme, bir, bir ilgi, bir bakım söz konusu. Çocuğu merkeze alıyor. İkincisi bebeklere ve çocuklara yapılan muamelenin onların fiziksel olduğu kadar psikolojik özellikleri üzerinde de uzun vadeli etkisi. Yani burada da yine çocuğu merkeze aldığından bahsediyor. Beslenme ile ilgili e, İbn Kayyım el-Cevziye'nin e, ifadeleri var. E, özelde emzirme ile ilgili tabii ki. E, İslami çocuk yetiştirme e, pratiklerinde de Helen, Helenistik e, kaynaklar bu noktada da beslenmede rehber oluyor. E, mesela diyor ki e, İbn Kayyım el-Cevziyye on altıncı bölümde bebeğin yaşamında sadece annenin sütünün bozuk olacağı söylenen ilk iki üç gün için süt anne tutulmasını savunuyor. İlk iki üç gün için süt anne diyor tutulsun. Genel olarak anne sütünün tercih edilmesi gerektiği anlayışını da destekliyor. Ee, yine mesela şey diyor, aşırı emzirme ile ilgili. Ee, Müslüman hekimler aşırı emzirme nedeniyle çocuğun sağlığının tehlikeye girebileceğini vurguluyorlar. İşte emzirmeyi günde iki ya da üç defayla e, sınırlı tutuyorlar. Bu çocuğun hani her ağladığında, yani o ağlama kısmı var ya, hani acıkmıştır diye hani sürekli şey besleniyor çocuk. O ağlamasının da sağlıklı olduğu söyleniyor. E, ağladığı takdirde bedenin birçok uzvunun e, harekete geçtiğini ve sağlıklı çalıştığını bir göstergesi olduğundan yine bahsediyor. E, yine mesela sütten kesme ile ilgili e, İbn Kayyım el-Cevziye'nin bir önerisi var ki bu da Galen'e dayanıyor. E, sonbaharı e, öneriyor. Yılın ılıman havaya sahip bu dönemini düşük sıcaklıklarıyla çocuğun doğal ısısının gelişmesinde iştahının ve sindirme gücünün artmasında faydalı olacağı düşüncesiyle kış mevsimi izlediği için sonbaharın e, sütten kesmek için tercih edilecek bir mevsim olduğu söyleniyor. Dediğim gibi bu da Helenistik e, kaynaklara dayanan, Galen'in düşüncelerine dayanan bir görüş. E, kundaklama ile ilgili bir hani şeyi var, düşüncesi var. Onu da söyleyeyim.
onuncu ve on birinci yüzyıldaki Müslüman hekimler e, Soranos'un ifade ettiği kundaklamanın bedenin toparlanmasına hizmet ettiği ve şekil bozukluklarını önlediği anlayışını kabul ediyorlar. Antik dünyadakiler gibi bebeklerin kollarının, bileklerinin, dizlerinin ve hatta başlarının etrafında kayış ve iplerle sıkıca kundaklama ihtiyacı hissediyorlar diyor yine. Ee, İbn Kayyım el- Cevziyye de bedenleri toparlanıncaya veya uzuvları yeterince güçleninceye kadar bebeklerin kundaklanmasını tavsiyesi antik çağ ve orta çağdaki tıbbi mizaç kuramıyla ve doğal yaşamın seminal sıvının asli neminin kuruyarak ya da tükenerek ölümün iskeletvari kuruluna dönüşmesi süreci olduğuna dair açıklamasıyla da uyumlu diyor. Ee, ilk adımlarla ilgili e, İbn Kayyım el-Cevziye'nin şeyi var, görüşü var. Burada da aslında e, vurguladığı husus bebekleri fiziksel olarak hazır olmadan yürümeye zorlamanın bacaklardaki şekil bozukluğuna yol açacağına dair bir hani düşüncesi var. Ee, daha önceki Müslüman hekimler bebekleri ilk adımlarını atmaya nasıl sevk edilecekleri, destekleyecekleri ve yardım edecekleri hususunda ebe, ebeveynleri ve bakıcıları ayrıntılı talimatlar aslında sunmuşlar. Mesela El-Kurtubi çocuğun ölçülerine göre uyarlanmış tekerlekli ahşap yürüteçlerinin kullanılmasını tavsiye ediyor. Ayrıca bu aleti ifade etmek için Arapçada da hal kullanılmış bir ifade var, hal. Bu da yine Helenistik eserlerden e, kopyalanıp Müslüman dünyasına, Müslümanların dünyasına girmiş e, bir alet diyelim. E, diş çıkarma ile ilgili de e, yine Tuhfetül Mevdud'da şeyler var, e, bazı bilgiler var. İşte e, diş çıkarma evresinde çocuklarda vücut ısısının değişmesi, kusma, huysuzluk gibi fiziksel ve davranışlar değişimler, e, davranışsal değişimler olduğundan bahsediyor İbn Kayyım el- Cevziyye. E, ve onun onuncu yüzyıl hekimleri gibi diş çıkarmanın başlama noktası ile ilgili olarak bebekler arasındaki bireysel farklılıklar olabileceğinden de yine bahsediyor. Ee, mesela ilk kelimelerden yine bahsediyor. Ee, çocuk gelişimi bu aşamasının eğitim yönünü de ele alıyor. Ee, işte mesela e, onun hani ileride faydalanabileceği akidelerin öğretilmesi, işte çocuğa mesela Abdullah isminin konulması, bu Yahudi kültüründe de olduğu söyleniyor. O da ona da onda da mesela İmmanuel, Tanrı bizimledir ismi verilerek bu sağlanıyor. Yani ilk kelimelerin de ait olduğu din neyse ona uygun şekilde söylenmesi, zihnine hani küçüklüğünden itibaren yerleştirilmesi ile ilgili bilgiler veriyor. Yani oldukça e, enteresan bilgiler e, paylaşmışlar. Bunun yanında mesela çocuk psikolojisi ve eğitimiyle ilgili de bilgileri var. Hani sadece fizyolojik, işte e, bedensel e, ya da ayinlere yönelik e, tavsiye ve öneriler değil. Bunun yanında da mesela diyor ki İbn Kayyım el- Cevziyye tarafından en çok takdir edilen huylar cömertlik, dürüstlük, özenlilik ve arzuların dizgilen, dizginlenmesi. Bazı ebeveynlerin çocuklarını onurlandırmanın yöntemleri olarak gerekçelendirdikleri ihmallerini ve bu huyları aşılamadaki başarısızlıklarını da eleştiriyor. E, çocuklara yönelik kısıtlayıcı ve hoşgörülü tutumlar arasında çatışma buradan e, zımnen yansıtılmıştır diyor. E, gençlere bazı yasakların konmasından yana onu da söylüyor. E, ve İslami eğitimden yana çocuk eğitiminin sonuçları yalnızca dünyevi bakımdan değil aynı zamanda ahiretteki mükafat ve ceza bakımından da ortaya konmuştur diyor. E, bu şekilde bilgiler var. Sonra e, kitabın ileriki zamanlarında tahnik üzerine duracak. E, tahnikin ne olduğunu da bir dahaki derste sizle birlikte işleyeceğiz. E, hani başka bir e, kültüre mensup bilginin e, kaleminden e, kendi dünyamıza e, özgü bilgileri öğrenmek hakikaten de keyifli oluyor. E, umarım hani bizler de kalemimizi kendi kültürümüzü, kendi dinimizi, e, kendi geçmişimizi ve mirasımızı her konuda ortaya çıkarmak için kullanabiliriz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.